Eğitim-Sen Yalova Şubesi ve Yalova Kadın Meclisi on iki yaşında bir çocuğa istismarda bulunulan ruhsatsız Halil Bağlı Talebe Yurdu önünde protesto gerçekleştirdi.
Biz başından beri diyoruz, bu tip yurtlar kapatılsın. Devlet bu yurtların tamamını kamulaştırsın.
Eğitim-Sen ve Kadın Meclisi üyeleri ortak basın açıklamasında çocuklara yönelik cinsel ve fiziksel istismar vakalarının toplumsal bir soruna dönüştüğünü belirterek, ülkemizde çocuklara yönelik istismar vakaları son on yılda yüzde yedi yüz arttı dedi.
Çocukların cinsel ve fiziksel istismarı sadece kınama açıklamaları ile geçiştirilmeyecek kadar önemli olduğu gibi çağ dışı ceza teklifleri ile önlenmeyecek toplumsal bir soruna dönüşmüştür. Zira ülkemizde çocuklara yönelik istismar vakaları son on yılda yüzde yedi yüz artmıştır.
Mecliste Çocuk Bakanlığı'nın kurulması gerektiğini vurgulayan Eğitim-Sen ve Kadın Meclisi üyeleri, kadını ve çocuğu koruyamayan devlet cezasızlık politikalarıyla olayın faillerine koruyucu zırh olmakta ifadelerine yer verdi.
Öncelikle mecliste Çocuk Bakanlığı'nın kurulması, yargılanmanın çocuğun beyanının esas alınarak ve verilecek cezalarda indirimler yapılmadan ve yine cezasızlık halinin ortaya çıkmasına engel olarak yargılamanın kısa sürede sonuçlanması gerekmektedir. Kadını ve çocuğu korumayan devlet, cezasızlık politikalarıyla olayın faillerine koruyucu zırh olmakta, failleri cesaretlendirmekte ve her geçen gün çocuğa ve kadına yönelik cinsel, fiziksel ve ruhsal saldırıların olmasına zemin hazırlamaktadır.
Kadına ve çocuğa yönelik şiddetin politik olduğunun altını çizen üyeler, İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede fesheden iktidar, kadını ve çocuğu korumakta sınıfta kalmıştır. Sözleşme uygulanmadığı için kadına ve çocuğa yönelik şiddet her geçen gün daha da artmıştır, dedi.
Kadına ve çocuğa yönelik şiddet politiktir ve biz bu bunların faillerini tanıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede fesheden iktidar, kadını ve çocuğu korumakta sınıfta kalmıştır. Sözleşme uygulanmadığı için kadına ve çocuğa yönelik şiddet her geçen gün daha da artmaktadır.
Öğrencilerin eğitim, öğretim ve barınma ihtiyaçlarının kamusal kaynaklar tarafından karşılanması gerektiğini belirten Eğitim-Sen ve Kadın Meclisi, mevcut cemaat, tarikat ve vakıf yurtlarının derhal kamulaştırılması gerektiğinin altını çizdi.
Bir çocuğumuzun, bir gencimizin daha intihar etmesine, tacize uğramasına, öldürülmesine tahammülümüz kalmadı. Öğrencilerin eğitim, öğretim ve barınma ihtiyaçları kamusal kaynaklar tarafından karşılanmalıdır. Mevcut tarikat ve vakıf yurtları derhal kamulaştırılmalıdır.